Koronavirüsün neden olduğu Covid on dokuz salgını tüm dünyaya yayılmaya devam ediyor. Türkiye, salgının ilk günlerinden itibaren aldığı önlemlerle uzun süre bu tablonun dışında kalmayı başardı. Şimdi koronavirüsün ülkemize yayılmasına hep birlikte engel olma zamanı. Sorun küresel, mücadele ulusal. Çözüm basit. Yurt dışından dönüşlerde uygulanabilecek on dört basit kural. Ne yapıp edelim? Yurt dışına çıkmayalım. Diyelim ki mecbur kaldık ve çıktık. Dönüşte ilk on dört gün evde geçirelim, ziyaretçi kabul etmeyelim ve kendimizi izole edelim. O süre boyunca odamızı sık sık havalandıralım. İnsanlarla, özellikle yaşlılarla yakın temasa geçmeyelim. Ellerimizi yirmi saniye boyunca ovalayarak yıkayalım. Sık kullandığımız yerleri güzelce temizleyelim. Kıyafetinizi altmış ve doksan derece normal deterjanlarla yıkayalım. Güçlü bir bağışıklık sistemi için bol su tüketin, dengeli beslenin ve uyku düzenine dikkat edin. Ateş, öksürük ve nefes darlığı varsa en yakın aile hekimine başvurun. Mümkünse Türkiye'den dışarı çıkmayalım. Çıktıysak da on dört gün kuralına uyalım. Unutmayın, koronavirüs aldığımız tedbirlerden güçlü değildir.